Merhaba, Kısa Kısa Matematik kanalındasın. Bir dakikada öğren serimizde bugün yüzdeleri hesaplamak zor mu geliyor? Bunu birlikte çözeceğiz. yüzde yirmi beş, yüzde elli ve yüzde yetmişi şak diye hesaplamayı öğreneceksin. Hemen başlıyoruz. İlk olarak yüzde yirmi beşte başlayacağız. Serimizde bir dakika öğreniyoruz, bir dakika soru çözüyoruz. kırkın yüzde yirmi beşi nedir? Kural çok basit. yüzde yirmi beş demek dörde bölmek demektir. kırk bölü dört eşittir on. Yani kırkın yüzde yirmi beşi ondur diyoruz. Bu kadar basit. yüzde yirmi beş dörde bölmek demektir. iki. yüzde elli. yüzde elli demek ikiye bölmek demektir. yüzde elli yarısı demektir. kırkı ikiye böl yirmi. kırkın yüzde ellisi yirmidir. Bitti. Hızla devam ediyorum. yüzde yetmiş beş. Zor gelebilir ama pratiktir. yüzde yetmiş beş demek dörde böl üç ile çarp demek. Hemen kırkı dörde bölüyorum. on. Çıkan sonucu üç ile çarpıyorum. otuz. yüzde yetmiş beş demek dörde böl üç ile çarp demektir. kırkın yüzde onu ne demektir? yüzde on demek ona bölmek demektir. kırkı ona böl dört demektir. Bu kadar. Bir dakikada öğren serimiz devam edecek. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olarak yeni videoları kaçırmayı unutma. Şimdi aşağı in, sen de bir soru örneği yaz. Yorumlarda birlikte çözelim. Bir dakikada öğren serimizden sonra bir dakikada soru çözüyoruz. Hemen sorularımıza geçelim. Çöz. Bir dakikada çöz serimizde de dört adet soru çözeceğiz. Hemen videonu durdurup istersen kendin çözebilirsin. İlk soruyla başlıyorum. kırk sekizin yüzde yirmi beşi. yüzde yirmi beş ne demekti? Bölü dört demekti. kırk sekizi dörde böl, cevap on iki. Geçiyorum. altmış dördün yüzde ellisi. yüzde elli demek yarısı demekti. Yarısı ikiye bölmektir. altmış dördün yarısı otuz ikidir. Geçiyorum. dört yüz yirminin yüzde onu, yüzde on demek bölü on demektir. dört yüz yirmiyi ona bölersem sıfırlar gider, kırk iki kalır. Bu kadar. yüzde yetmiş beş diğerlerine göre biraz farklıydı. Neydi? Böl dörde çarp üç ile. Hemen yetmiş ikiyi dörde bölüyorum. yedide dört bir kere var. otuz ikide sekiz. on sekiz. on sekizde üç ile çarpıyorum. üç kere sekiz yirmi dört. üç kere on otuz. Topladım elli dört.